Sizinle birlikte yapay zeka videolarını inceleyeceğiz de bu ne oğlum, adamın beyni sarımsak. Aga no. Ya bu
Comment saying I'm AI, I'm gonna crash out.
Adam love.
How do you feel about that?
Say less.
Lan adam kasırgaya koşuyor, bu ne?
Motherfucker is not real.
Roaches. About 10 of them. We now close friends.
The funniest baby AI videos.
Rajit is about to say his first words. What's it gonna be?
Do not redeem the gift card. I said don't redeem it.
Bing ding ling.
Ya no.
What is your
Yukarıdaki yapay zeka. Lan. Oğlum biraz hızlan. Oğlum no. O. O.
It doesn't even feel real. None of this is real.
Buna bakalım.
You stupid.
La o çocuk böyle olsa Godzilla olur. Ama şimdi düşündüm de yapay zeka çok gelişmiş. Ya bu ne yapıyor? Kendi arkadaşlarını... Artık karnım guruldamaya başladı. Yani ishal olacağım sanırsam artık bundan sonra. Bir yapay zekaların şöyle bir durumu da var. Bak normalde çok az izlenirsin. Yapay zeka olunca bayağı çok izleniyorsun. Sıradaki AI Brawl Stars. Yani korkuyorum açıkçası. Ne oluyor oğlum?
All right, mates, we are dropping in, and it is looking absolutely hick.
La buzlu El Primo.
She's literally inches behind me.
You're page one, Edgar.
This is not fun anymore.
Ya ne Adamı bir de şemsiye yapmadığınız kan. Oha oğlum ne
Yo, man, really brought a guitar to a gunfight. And I brought a motherfucking hot dog.
Ne
We are so fucked
Ya arkada ne oluyor? Bu neden şey yapıyor? Ya
Can we just
Ya no. Cevap vermeyeceğim. Brawl Stars'a dayanamıyorum. Ben çıkacağım, Roblox yazacağım ya. Minecraft acaba nasıl? Onu da merak ediyorum. Yok.
Lan adamın olmayan bacağı geldi. Oo. Arkadaşlar, Roblox'ta pek video bulamadım, o yüzden Minecraft'a geçeceğiz. Bu ne şimdi? Ne oluyor şimdi burada? Oğlum bunda hiç yok. He, varmış. Lan adam. Lan ne oluyor?
See if it's still raw.
Arkadaşlar lütfen abone olun, like atın yani bunlar ne oğlum?
Yep, definitely still raw.
Can çekişiyorum ben.
So gonna win everything.
Ne oluyor o? Adam makineli tüfek. Aha. Ya bu ne oğlum? Böyle bir yemek yok. Lan oğlum o şey nasıl doldu? Aga yapay zeka var ya. Ben de mi yapay zeka videosu yapsam? Ha, yapay zeka nükleer yaptım. Evet. Adamın iki ayağı var. Evet adam bu ne oğlum ya? Adamın niye üç ayağı var? Oha! Aga sorgulamak yok yapay zeka. Bir dakika ya. Lan oğlum şu gungule gungule nasıl yedi? Vay be. Üzücü. Olamaz. Çok üzülüyorum. Oo evet, gelin kurtarın. Oo adam mum oldu. Oğlum bu ne lan? Oha çok mutluyum. Yeah. Oha.
Honey.
Adam diyor. Kızı ya şu kız var ya, kızı pembe bir çikolata yap.
Rather swim in. Pick your favorite. The last one will surprise you. Watch until the end, and thanks for subscribing to the channel.
Aha. Arkadaşlar, bence bu kadar yeter, yoksa ben öleceğim, hadi bay.